Ceren Dalgıç, Futbol Plus. Rakip ilk maçta 30'un üzerinde faul yaptı. Bu durumda da baskılı oynamaya çalışarak sizin aslında temponuzu kesmeye çalışmıştı. Bu maçta da aynı baskıyı devam ettirecekler. Takım için nasıl bir önlem alırsınız? Takımı nasıl hazırlarsınız?
Então, no primeiro jogo, Dinamo Kiev fez mais que 30 faltas para quebrar o ritmo do Fenerbahçe. E com certeza amanhã vão fazer a mesma coisa.
É uma forma inteligente de parar o jogo ao adversário.
Aslında rakibi durdurmak için akıllı bir yöntem bu. Dinamo Kiev'in ilk maçtaki silahı buydu. Ki maçtan önce de biz bunu konuşmuştuk.
O Dinamo Kiev no primeiro jogo jogou com essa arma.
Oyuncularımıza bu durumu belirtmiştik. Yarın 30, 40, isterlerse 50 faul yapsınlar.
Exatamente, nós já tínhamos analisado isso, já tínhamos falado disso à equipa.
Aslında bu faullerin çokluğu bizim için iyi bir sinyal. Çünkü ofansif anlamda güçlü olduğumuzu gösteriyor.
E se amanhã, em vez de ser 30, se for 40,
Yarınki maçta daha fazla faul yapmaları gerekecek.
Şunu söyleyebilirim.
7 days. It's a tactical.
Bir kere fauller tabii ki olacak.
Because you attire attention to the supporter to whistle, to make a big pressure, to impress the referee.
Bu biraz taktik bir durum gibi. Hani bunu abartmaya gerek yok. Şunu söyleyebilirim.
It's a tactical.
8 aylık bir süredir hiçbir hazırlık sürecimiz olmadı.
It's not.
Bir taraftan Fenerbahçe'nin yeni transferleri ve hazırlığı var.
We had a lot of opportunity to score.
Dolayısıyla dikkatlice bu maça hazırlanmaya çalıştık.
We don't play much.
Tabii ki adil bir oyun oynanması önemli. Onlar önceki müsabakada kontrol sahibiydi.
Start the match.
Biz de kontra ataklarla sonuca ulaşmaya çalıştık.
And we start this even thing
En nihayetinde sonuca bakmamız gerekecek. Önemli olan adil bir oyun oynanması.
because we didn't know exactly our possibility
Hakemler biraz durumu abartabiliyor. O kadar faullük vesaire bir durum yoktu aslında.
but it was a good match, was a fair result, another game.
Bunu söyleyebilirim. Şunu söyleyebiliriz.
But we
Tabii ki biz bu dönemde çok fazla transfer gerçekleştiremedik. Hatta oyuncular kaybettik.
didn't hear too much because we had a lot of problems.
Ama Fenerbahçe birçok oyuncu aldı.
You know very well that it's a difference between Fenerbahçe in this moment and Dinamo Kiev.
Aynı zamanda biz iyi bir hazırlık gerçekleştiremedik tabii ki. Çünkü Avrupa'da bir maç oynadıktan sonra buraya gelmemiz gerekti.
They are playing at home, we play at neutral pitch.
Ama Fenerbahçe'nin kendi idman tesisleri mevcut ve bu hazırlığı yaptı.
They are made a lot of transfer where we must we lost the
Bir taraftan yarın muazzam bir seyirci desteği olacak Fenerbahçe'nin arkasında.
we have a very good fans. We have only women and children because men, they are fighting in Ukraine.
Ama bizi kadınlar ve çocuklar destekleyecek sadece. Çünkü erkekler şu anda bir savaşta bulunuyorlar. Tüm bunları düşündüğünüz zaman elbette Fenerbahçe ile bizim içinde bulunduğumuz durum birbirinden farklı.
We have no hours because we went around Europe to play some matches place.
Ama futbol tabii ki bunlara bakmıyor. Futbol sahadaki oyunla neticeleniyor.
We had an base for preparation.
O yüzden yarın elimizden geldiğince bu müsabakada başarı elde etmek için hazırlıklarımızı tamamladık.
Fenerbahçe has a big center for preparation. A lot of I think that Jesus is a very good coach and a big experience around the world.
Jesus tabii ki çok iyi bir teknik direktör ve çok tecrübeli bir teknik direktör ve onun bu maçı çok kazanacağını doğrudan varsayarak hafife alacağını düşünmüyorum.
He knows very well, not taking the
Geniş bir ekibi olsa da zor bir maç olacağını bilecektir.
my scout or his stats to demonstrate something.
Ve burada tabii ki iki takım açısından da ön elemeler noktasında en zor maça çıkılıyor.
He knows very well that very difficult match for them and for us too. That is the most important match in the qualification group.
Ve bir taraftan da oyuncuların Fenerbahçe adına çok iyi hazırlandığını söyleyebiliriz.
Normally, Fenerbahçe and Dinamo Kiev could play directly in the groups.
Bizim açımızdan oldukça zor bir maç olacak.
Value of these two teams.
Çünkü koşulları düşündüğümüz zaman aslında Ukraynalı futbolcularla oynamanın yanı sıra akademiden gelen futbolcularla da bir şeyler elde etmeye, bir başarı elde etmeye çalışıyoruz.
And for this, I think that they well. We try to do the same thing in the difficult condition, very, very difficult condition.
Oyuncu noktasında Fenerbahçe ise diğer taraftan oldukça iyi transfer yaptılar. Türkiye Ligi'ne yönelik de transferler yaptılar ve baktığımız zaman çok iyi dribbling yapabilen, pas yapabilen futbolculara sahip. Oldukça yetenekli futbolcuları var şu anda Fenerbahçe'nin. En nihayetinde iyi bir müsabakanın planlandığını biliyoruz ve Fenerbahçe'nin de maçı domine etmeye çalışacağını biliyoruz. Ama bizim de umudumuz maçın müsabaka sırasında bir dengeye oturması ve en sonunda kazanan taraf olmak.